Çok fazla adam var. Delik deşik edecekler bizi.
Korkmana gerek yok. Özel zırhlandırılmış bir araçtız.
Artık içeride bir hain olduğunu biliyoruz.
Çok tehlikeli bir yöntemdi ama inşallah buna değer.
Yuva, beni duyabiliyor musun?
Dinlemedeyim.
Tahmin ettiğimiz gibi. Pusu kurmuşlar. Selen haklıydı. İçeride bir hain var. Hemen araştırmaya başla.
Anlaşıldı.
Araç özel zırhlıymış. Allah'ın belası niye kimse araştırmadı?
O kadar mermi sıktılar, neredeyse hiçbir şey olmadı.
Nasıl dayanır bu kadar mermiye aklım almıyor.
Anladılar mı acaba? Geleceğimizi biliyorlar mıydı?
Belki de.
Sen nasıl bu kadar sakinsin ya? Suratını gördüler senin.
Merak etme. Gerekeni yapacaklar.
Bunların buradan sağ çıkmaması gerek.
O zaman daha sağlam bir yol deneyeceğiz.
İşler biraz kızıştı. Roket çıkarıyorlar.
Bu araç buna dayanabilecek mi?
O kadar risk almaya gerek yok. Uzay. Tam zamanı.
Bence de.
Çık geri. Hadi öldür şunları.
Bu, bu eksikti. Yalnız gelmemişler.
Tam zamanında.
Belki de hemen ülkeyi terk etmelisin.
Öyle kolay değil. Bu kadar emeğim var benim burada.
Evet, o emeklerin hapiste noktalanacak ama.
Sen hala benim gücümü, kimlerle çalıştığımı anlamadın galiba.
Senin bu özgüvenin var ya, bir gün sonumuz olacak.
Hmm.
Her yere bakın, kaçan olmasın. Ölüleri, yaralıları kontrol edin. Silahları toplayın. Dikkat edin, tuzak olabilir. İbo, burası temizlendi.
Elinize sağlık arkadaşlar. Hepsinin detaylı fotoğraflarını istiyorum kimlik bilgileri için.
Anlaşıldı.
Timin tamamı temizlendi.
Gebersinler.
Öyle oldu zaten.
Uzay. Benim öyle çok canım sıkıldı. Birisi bizi ispiyonladı. İçeride bir köstebek olabilir ama...
İnsan yine de olmamasını diliyor tabii.
Aynen öyle. Elinde ne iş varsa bırak. Sadece buna odaklan.
Başladım bile.
Sizinle yollarımız burada ayrılıyor. Buyurun.
Komutanım, ben diğer aracı getirmeye gidiyorum.
Bizim için büyük risk aldınız.
O kadını bulmayı en az sizin kadar istiyorum. İş arkadaşlarım, dostlarım öldürdü benim. Bir şey yapmadan duramazdım.
Sizin peşinizdeydi. Yüzünü gördüğünüzü düşünüyor.
Keşke görseydim. Sorgusunda nasıl terlediğini görmek için neler vermezdim.
Bir dahaki sefere. Ama yakalayınca size haber vereceğiz. Arkadaşlar ülkenize kadar güvenle gidebilmeniz için size eşlik edecekler.
Çok teşekkürler.
Asıl biz teşekkür ederiz. Çok iyi bir işbirliğiydi.
İyi misiniz?
Değil. Kim acaba bu hain? Nasıl yapabilir böyle bir şey?
Buyurun.
Nasıl oldu da bu kadar çabuk yetişebildiler?
Hazırlıklı geldiler.
Tuzağa çekileceklerini biliyorlardı.
Muhtemelen. Yoksa bu kadar hazırlıklı gelmezlerdi. Belki de içeride adamımız olduğunu öğrendiler. Ne gülüyorsun?
Hala anlamadın mı?
Neyi?
O adam benim yüzümü falan görmedi. Hepsi onların oyunuydu. İçerideki adamımızı öğrendiler. Onun peşine düştüler. Bunu teyit etmek için de bize tuzak kurdular.
Bunun doğru olduğunu bilmiyoruz. Bu sadece bir varsayım. Fırsatımız varken ikisinden de kurtulacaktık. Altay'ı da Neslihan'ı da haklayabilirdik. Ben orada olsaydım bu iş böyle çoktan bitmişti.
<laughs> Sen mi orada olsaydın?
Evet.
Bizim bu halde olmamızın yarısı zaten senin suçun.
Diğer yarısı da senin beceriksizliğin.
Ne dedin?
Doğru duydum.
Bir daha söyle, ne dedin?
Doğru duydum. Başladığın hiçbir işi doğru düzgün bitiremiyorsun.
Çabuk benden özür dile. Yoksa senin o dilini keser, başka bir yerine dikerim.
Bana vurdun mu sen?
Evet. Bir tane daha ister misin? Ha? Sakın bir daha bana karşı haddini aşayım deme. Sakın.
Bu yaptığını ödeyeceksin.
Kate Hanım, her şey yolunda mı?
Hı hı. Az önce yoluna girdi. Levent, hemen içerideki adamımızla iletişime geç. Bize tuzak kurdular. Onu arıyorlar. Bir yolunu bulsun. Sakın bana istediğim dosyayı getirmeden de yakalanmasın, tamam mı?
Anlaşıldı. Ben bir yolunu bulup ileteceğim.
Acele et, zamanımız yok.